İnsanlar doğuyor, yaşıyor ve ölüyor. Bu dünyaya geldiğimiz bedenimizde bizimle beraber yok oluyor. Fakat tarihte önemli bir yere sahipseniz, arkanızda bıraktığınız insanlar sizin bir parçanızı bu dünyada bırakmanızı isteyebilir. İşte yıllar önce bu dünyadan göçmesine rağmen vücudunun bir parçası hala bu dünyada olan on ünlü kişi. Napolyon Bonaparte'ın cinsel organı. Ünlü Fransız İmparatoru Napolyon Bonapart, mide kanserinden öldüğünde İngilizlerin elinde esir durumundaydı. Ölüm nedeninin anlaşılması için yapılan otopsi sonrasında yetkililer şaşkına döndü. Çünkü ünlü komutanın cinsel organı kayıptı. Vücut yakıldığı için olay çok fazla büyümeden kapatılabilmişti. Ta ki bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında A B D'li ürolog John Latimer on bir bin dolara Napolyon'un cinsel organını satın aldığını açıklayana kadar. Cinsel organ kırk yılı aşkındır Latimer ailesinde bulunuyordu ve geçtiğimiz yıllarda aile cinsel organı yüz bin dolara satışa çıkardı. Edison'un son nefesi. Ünlü Amerikalı iş adamı ve mucit Thomas Edison da bu dünyada bir parçasını bırakmış durumda. Aslında tam olarak vücudunun bir parçası sayılmasa da Edison'un son nefesi bir tüpün içine hapsedildi. seksen dört yaşında yatağında son anlarını yaşarken yanında Ford otomobillerinin üreticisi yakın arkadaşı Henry Ford vardı. Neden böyle bir şey yaptığı bilinmese de Henry Ford Edison'un ölmeden önceki son nefesini bu tüpe hapsetmiştir. Tüpün içindeki nefes bugün Henry Ford Müzesi'nde sergilenmektedir. Einstein'ın beyni. Dünyanın gelmiş geçmiş en zeki insanlarından biri olarak gösterilen Albert Einstein'ın çalınan organı tahmin edeceğiniz üzere beyni olmuştur. on sekiz Nisan bin dokuz yüz elli beş yılında öldükten sonra beyni incelenmek üzere çıkarılmış, ardından hastanede bulunan nöbetçi doktor Thomas Scholz Harvey tarafından çalınmıştır. Olay büyük ses getirmesine rağmen doktor beyni bilimsel olarak incelemek istediğini söyleyerek teslim etmedi ve iki bin on yılına kadar elinde tuttu. Doktor Harvey, beyni çaldıktan kırk beş yıl sonra Washington D C'de bulunan Sağlık ve Tıp Ulusal Müzesi'ne teslim etti. Beethoven'ın kulak kemikleri. Dünyaca ünlü besteci Ludwig van Beethoven günümüzde hala dinlenen pek çok klasik eserin oluşturucusudur. Hayatının son dönemlerinde işitme engelli olmasına rağmen pek çok beste yaptı ve bin dokuz yüz yirmi yedi yılında vefat etti. Neden öldüğü konusunda yapılan otopsi sırasındaysa Beethoven'ın kulak kemikleri kayboldu ve bir daha bulunamadı. Ta ki iki bin beş senesine kadar. Viyanalı bir aile olaydan yüz yetmiş sekiz yıl sonra kemiklerin kendilerinde olduğunu itiraf etti. Şimdilerde ise ünlü besteciden arta kalanlar Kaliforniya San Jose Eyalet Üniversitesi'nde saklanıyor.
Buda'nın dişi. Budizmin kurucusu Gotama Buda öldükten sonra inanışları gereği bedenin yakılması gerekiyordu. Fakat yanındaki rahipler ondan bir parça saklamak istediler ve Buda'nın bir dişini söküp bedeni öyle ateşe verdiler. Diş milattan önce altıncı yüzyıldan günümüze kadar yaklaşık iki bin beş yüz yıldır Sri Lanka'da bulunan diş tapınağında sergilenmektedir. Galileo Galilei'nin orta parmağı. Dünyanın yuvarlak olduğunu savunan ilk bilim insanı Galileo Galilei, Engizisyon mahkemeleri tarafından çoğu kez yargılanmış ve idam sehpasından çok kez geri dönmüştür. Zor bir hayatın ardından yetmiş yedi yaşında hayatını kaybetse de çilesi bununla sınırlı kalmadı. Ölümünün ardından gizemli bir şekilde orta parmağı kesildi ve yaklaşık üç yüz yıl boyunca bütün Avrupa'da elden ele geçti. Tarih boyunca oradan oraya dolaşan orta parmak bugün Floransa Tarih ve Bilim Müzesi'nde korunmaktadır. Che Guevara'nın saçı. Ünlü devrimci Ernesto Che Guevara, Bolivya'da yakalandıktan sonra askerler tarafından kurşuna dizilmiş ve bin dokuz yüz altmış yedi yılında öldürülmüştür. O esnada yanında olan bir C I A ajanı Che'nin saçından bir tutam kesmiş ve vücudundan çıkan kurşunları almıştır. Yıllar sonra bu parçaların tümü satılığa çıkarılmış ve Teksaslı bir kitap satıcısı tarafından yüz yirmi bin dolara alıcı bulmuştur. Tüm bu parçalar hala kitapçı dükkanında sergilenmektedir. Abraham Lincoln'ün kafatası parçaları. Eski Amerikan Başkanı on dört Nisan bin dokuz yüz altmış beş yılında suikaste uğradı ve ağır yaralandı. Hemen ameliyata alınsa da kurşun başına isabet etmişti. Doktorların kurşunu çıkarmak için müdahalesi sırasında Lincoln'ün kafatasından bazı kemik parçaları kopmuş ve neticesinde A B D Başkanı kurtarılamamıştır. Kırılan bu küçük kemik parçaları ise onunla beraber gömülmemiş ve saklanmıştır. Bugünse Abraham Lincoln'ün kafatasından çıkan kemik parçaları Amerikan Ulusal Sağlık ve Tıp Müzesi'nde sergilenmektedir. Pancho Villa'nın tetik parmağı. Meksikalı devrimci Pancho Villa bin dokuz yüz yirmi üç yılında pusuya düşürülmüş ve öldürülerek hemen oraya gömülmüştü. Mezarı üç yıl sonra açıldığındaysa yetkililer kemikleri incelemeye aldı. Fakat eksik bir şey vardı. Attığını vuran Pancho Villa'nın tetik parmağı kesilip alınmıştı. Bu parmağın en son iki bin on bir yılında Teksas'ta genellikle çalıntı ve yasa dışı malların ticaretinin yapıldığı bir dükkanda görüldüğü söyleniyor. John Lennon'ın dişi. Bir döneme damgasını vuran ünlü şarkıcı John Lennon, bin dokuz yüz seksen yılında uğradığı suikast sonucu hayata veda etti ve otopsisi yapıldıktan sonra mezarına defnedildi. Diğerlerinin aksine buraya kadar her şey normaldi. Fakat olay geçtiğimiz yıllarda patlak verdi. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda John Lennon evde kendi dişini çekmiş ve bunu hatıra olarak çalışanına hediye etmişti. Çalışanı da bu dişi iki bin on bir yılına kadar saklamış ve iki bin on bir yılında dişi açık arttırmada on dokuz bin beş yüz pound'a satmıştı.
Videolarımın devamı için kanalıma abone olabilir ve diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.